İyi günler arkadaşlar. Yakut serisi TYT 5 Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi sorularına bakıyoruz. Hazreti Muhammed'in insanlara saygı ve anlayış, hoşgörüyle yaklaşırdı. İnsanların kusurlarını affeder, hatalı davranışta bulunanları incitmeden uyarırdı. Kaba davranışlara öfkelenmez, olgun davranırdı. Bir gün Bedevinin biri Hazreti Peygamber'in elbisesini şiddetli çeker ve çekmenin şiddetiyle Hazreti Peygamber'in boynunda iz meydana gelir. Sonra bu bedevi Hazreti Muhammed'e yanında bulunanlardan bana da vermelerini emretler. Hazreti Peygamber adamın yüzüne bakıp gülümseyerek yanındakilere ona bir şeyler vermesini söyler. Arkadaşlar bununla alakalı hangi kelime vurgulanmıştır denilmiş. Baktığımızda arkadaşlar sabretmesi diyemeyiz. Çünkü bir öfke neticesinde sabreder. Burada sinirlendiğini görmüyoruz. Çünkü gülümsediğini söylüyor. Merhamet değil çünkü acıma yok ya da şefkat değil arkadaşlar. Kararlılık da değil. Burada hoşgörüyü söyleyebiliriz. Yani biz bunu arkadaşlar müsamaha ya da olsaydı hoşgörü diyebilirdik. A şıkkı müsamaha şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. Bir diğer soruya geçtiğimiz zaman büyük bir tasavvuf şairidir. Düşüncesinin temelinde Allah'ın varlığını varlık olarak insanı sevmek yatar. İslam tasavvufunun inceliklerini sade bir dille ele almıştır. Türk halkının duygu, düşünce ve heyecanını iç derinliğiyle dile getirmiş, yaşamını yakından gördüğü halkın düşünce, his ve duygularını şiirlerinde yansıtmıştır. Duygulu şiirleri insanları etkilediği için halk tarafından benimsenilmiş, düşüncesi ve eylemleri Ahmet Yesevi'nin Anadolu'daki bir yansıması niteliğindedir. İlahi aşkı çok güzel ifade etmiş, İslam'ın yayılmasında katkı sağlamıştır. Arkadaşlar burada birbirlerine çok benzer bu kelimeler. Çok karıştırmanız o noktada çok normal. Ama bazı kelimeler bizim için önemli olacak. Mesela şurada bir şey söylemiş arkadaşlar. Ne demiş? Sade bir dille demiş. Şu bölümde sade bir dille demiş. Arkadaşlar bunların içinde sade bir dil kullanıldığını söylenilen sadece Yunus Emre'dir. Mesela Alevilik, Bektaşilik vurgusu yapılmalıydı. Yine arkadaşlar mesela bu şıklardan bir tanesi Ahmet Yesevi de olabilirdi. Anadolu'da ve Balkanlar'da İslam'ın yayılmasında çok etkin olduğu söylenirdi. Sade bir dil burada arkadaşlar bu tarz sorularda hep bizim için bir şey olacak. Ayırt edici özellik olacak. Sade bir dil demiş arkadaşlar. Yunus Emre burada diyeceğiz. Yoksa diğer özellikleri Mevlana için de söyleyebilirdik. Ama orada da başka bir şey verirdi bizim için. Biz de onu kullanırdık. Arkadaşlar kul hakkı ile alakalı bir şey söylemiş. Mesela böyle bir soru bizde Pandemi ile alakalı çıkabilir çok rahatlıkla. Mutlaka böyle bir soru çıkar arkadaşlar pandemi ile alakalı. Çünkü sorular her zaman güncel hayata yöneliktir. Kul hakkı ihlali gündelik bazı tutum ve davranışlarda karşımıza çıkar. Örneğin trafikte kırmızı ışıkta geçmek, aracın yanlış yere park etmek, sıradan insanların önüne geçmek gibi davranışlar birer kul hakkı ihlali olup kul hakkına girmektedir. İnsanların mahremiyet sınırlarına izinsizce girmek, özel hayatını araştırmak, insanlara istemedikleri şekilde hitap etmek, insanlara alay almak, insanların emek vererek ürettikleri kitap, makale, program, yazılım gibi telif kapsamındaki ürünleri izinsiz kullanmak, başkalarının ürettiklerinin kopyalamak, haksız kazanç sağlamak gibi eylemlerde kul hakkının ihlal edilmesi. Arkadaşlar net bir şekilde kul hakkını anlatmış bize, değil mi? Devam ediyoruz. Hangisine ulaşılabilir? Kul hakkı özel ve sosyal hayatı içeren bir konudur. Evet. Kişinin özel hayatına hiç kimse izinsiz olarak müdahale edemez. Evet demiş bunu zaten. Kul hakkında sadece Allah'a tövbe ederek kurtulmak mümkündür. Arkadaşlar paragrafı hiç okumasak sadece maddelerden bile buna ulaşabilirdik biz. Değil mi? 1 ve 2. Ama böyle şeylerde arkadaşlar mutlaka paragrafı okumanız lazım. Bazen değinmediği şeyi de sorabilir. Yani biz buna hiçbir şekilde sadece kul hakkı diyoruz zaten. Allah'a tövbe ederek kurtulmak mümkün olabilir mi? 1 ve 2 yani 18'e arkadaşlar C şıkkı diyoruz. Bir diğer soruya geçecek olursak. Bu bence çeldiricisi güçlü bir soru arkadaşlar. Biraz karmaşık bir soru. Buraya dikkat etmenizi istiyorum. Tıp teknolojisi sağlık alanında büyük ilerleme kaydedilmiştir. Bu ilerleme olumlu gelişmelerin yanında dini, hukuki, ahlaki yönden de bazı sorunları beraberinde getirmiştir. Müslümanlar sağlık gibi hastalığın da imtihan olduğu bilinciyle sağlıklarına Allah razı olduğu yollardan kavuşmayı arzulamaktadır. Otopsi, ötenezi, organ nakli, kan bağışı, bazı maddelerle tedavinin reddi gibi konular son zamanlarda Müslümanlar arasında tartışılmaktadır. Sağlık sorunları Müslümanlar arasında tartışılıyor. Peki cevaplara bakalım arkadaşlar. A şıkkında diyor ki sağlık konusunda hangisi vurgulanmak? Sağlık konusunda devletin bütün birimlerine sorumluluk düşmektedir. Böyle bir şey yok. Sağlık açısından haramdan kaçınıp helal yiyeceklere yönelilmelidir. Böyle bir şey yok. C şıkkına düşebilirsiniz arkadaşlar. Sağlıklı yaşam için herkes üzerine düşeni yapmak zorundadır. O yüzden insanlar da izin vermek zorundadır gibi bir şey çıkarabilirsiniz. Ama biz burada bir şey arıyoruz arkadaşlar. Paragrafta olan bir şey. Bunu hiç unutmayın. Bizim cevabımız paragrafta saklı. Sağlığı korumak zararlı alışkanlıktan uzak durmaya gerektirir. Böyle bir şey dememiş. Sağlık sorunları dinin izin verdiği yöntemlerle Çözüme kavuşturmalıdır. Arkadaşlar şurada bir terim var. Bakın bu çok önemli. Allah'ın razı olduğu yollardan kavuşmayı arzulamaktadır Müslümanlar. Bu yüzden de bazı şeyler tartışma konusu olmuştur. Ve bunu ben derslerde de size anlatmıştım hatırlarsanız. Bu konularda dini görüşmeler sonucunda mesela organ naklinin caiz olduğu, işte insan onun da bazı şartları olduğunu, kişi iyileşecekse, kendisine kesin zarar vermeyecekse 11. sınıfın konusuydu arkadaşlar ve önemli bir konu bu konu. Ona da E şıkkı dedik. Yani dinin izin verdiği ölçüde. Ölçüler. Peki arkadaşlar yeryüzünde böbürlenerek dolaşma. Böbürlenerek dediğin zaman direkt aklınıza kibir gelmeli. Çünkü sen ağırlık ve azametinle ne yeri yarabilir ne de dağları ululuk yarışına girebilirsin. Arkadaşlar hangi ifade özellikle hangi biliyorsunuz size çekip dağıtmıştım bir kağıt. Terimler bizdeki her zaman sınav sorusudur. Her zaman terimlerden soru bekliyoruz arkadaşlar. Burada hiç taassup, bağnazlık, cüret, ne diyelim sınırların ötesine geçme, riya, ikiyüzlülük, kariyeri biliyorsunuz. Kibir arkadaşlar. Net bir şekilde cevabı kibir olacak.